Tamam baba, merak etme.
Ne oldu abi, hayırdır?
Babam fena sıkışmış köşeye. Hiç böyle duymamıştım onu.
Yurdal Bey yırtar yine.
Yok bu sefer öyle değil. Baskına gelebilirler diyor haftaya.
Hayda, bir bu eksikti. Turan Bey ondan uğramış.
Aynen.
Peki sendeki bu rahatlık nedir?
Ne yaşanacaksa yaşanacak oğlum. Hak etmedi diyebilir misin?
Burcu komiserime çok selam.
Söylerim usta, eyvallah.
Sen ondan mı öğrendin burayı? Evet.
Vallahi ağzının tadını biliyor.
Sana yüz vermemesinden anlamıştım zaten.
Bakıyorum keyfin yerine geldi, espriler falan başladı.
Çıkışta gördün mü makam arabasını? Gelmişti Turan.
Keşke hemen çıkmayıp bekleseydik. Anında öğrenirdik.
Ya adam şey oluyor. Geriliyor yani o kaçırma şeysinden sonra.
Hangi adam?
Babası. Düşünemedim, daldım gene odaya zaten. Neyse. Bana müsaade.
Dur abi, iki lokmam kaldı, beraber kar...
Oğlum bana müsaade. Bir şirkete gideyim de. Sen kal. Hatta bir porsiyon daha söyle.
Buyurmaz mıydınız komiserim?
Yarısını yedin mi getirirken?
Soğumasın diye az koydurdum. Kalanı biraz sonra gelir.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Zaten gördün işte. Abimle karnımız acıktı. Dedim gel sana İstanbul'un en az köftesini yedireyim. Ee, şey, var mı suç oranlarında falan düşüş?
O ne demek ya?
De, şey oluyor ya, işte her sene açıklanıyor böyle rakamlar falan. iki bin on yedinin rakamları.
Suç oranı sizden sorulur. Maşallah randımanlısınız.
Hayda. Yine mevzu nasıl bize döndü ben anlamadım.
O kızı rahat bırakıyorsunuz inşallah. Sağ ol.
Yani kızın durumu iyi. İş buldu. Babası da en kral klinikte yatıyor.
Bu mu sizi rahat bırakıyor haliniz?
Yani işte şey.
Neyse. Sizin de sıranız geliyor. Ayrıca görüşeceğiz.
Gelmeden ara da ben de holdingde olayım.
Buranın da servisi iyice bozuldu. Turşu yok masada.
Usta komiserimi niye bekletiyorsun? Turşu yok.
Amirim, Sargunların baskından haberi olmuş. Temizliğe başlamışlardır, geç kalmayalım. Tamam. Baş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.